seksen milyon euroluk transfer ücretiyle gündeme gelmişti. Tabii seksen milyon euroyu duyunca biz tabii zenginin malı züğürdün e, çenesini yorar e, mantığıyla hemen dedik ki Osimhen'i almasaydık <laughs> o parayla ne yapabilirdik? Gelin görelim birlikte.
Para para para, para para para, varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para,
Ama bana verseler ben iki yıllık sivil havacılık okuyorum. Hukuk okurdum.
yokluğu yara. Kiminin değiştirir güzel huyunu, ah para para para.
Çok büyük para abi, biz hayal bile edemiyoruz ki.
Futbol sahnesinde ışıklar onun üstünde. seksen milyon euroluk adam Osimhen. Sadece golleriyle değil, fiyat etiketiyle de manşetlerde. Bu transfer artık spor sayfasını aştı. Türkiye'nin en pahalı transferi çok yakında açıklanması bekleniyor. Osimhen'in Galatasaray'a maliyeti seksen milyon euro. Peki seksen milyon euroya neler alınabilir? Osimhen'e ödenen seksen milyon euroyla seksen bin adet lüks telefon alınabilir. seksen milyon euro yaklaşık üç buçuk milyar lira. Yani doksan tane süper lüks otomobil demek. seksen milyon euro. Bu parayla yatırım yapmak isterseniz de yüz yedi adet ultra lüks rezidans dairesi tercih edebilirsiniz. İstanbul'un en lüks yalıları Boğaz'da. Osimhen'e ödenecek ücretle tanesi yedi yüz milyon lira olan yalılardan beş adet alabilirsiniz. seksen milyon euroya tamı tamına sekiz adet süper lüks yat da alınabiliyor. Yalı, yat, lüks araç ve elbette helikopter. Osimhen'in maliyeti yirmi sekiz adet son model helikopteri karşılamaya yetiyor. Eğer gözünüz daha yükseklerdeyse Osimhen'in maliyeti bizim ayaklarımızı yerden keser diyorsanız hanenize üç adet özel jeti de geçirebilirsiniz.
Ben olsam ne yaparım? Belki hayır işi yapmak isterim. Hayırseverlik için olsun diye okul yaptırmak isterim belki insanlara. Böyle şeyleri de değerlendirmek isterim.
Taksi plakası alırım. Daha çalışmama gerek kalmaz.
Çok para. Çok para olduğu için düşünmedim, bilmiyorum.
Dünya turuna çıkmayı isterim. Başka tatiller yaparım.
İş kurarım herhalde. Kendime ait bir iş kurarım.
Büyük ihtimal bir kısmıyla gayrimenkul yatırımı yapardım. Ee, gerisinde borsa ya da fon gibi şeylere yatırırdım.
Osimhen hak ediyor. Osimhen güzel yani. İyi bir futbolcu. Son dönemlerde bayağı popüler oldu. Hani ben olsam ama yardım ederdim abi. Yardım etmeyi seviyorum.
Osimhen'in değeri yaklaşık yüz yirmi bin Cumhuriyet altınına denk geliyor. Bu transfer sadece sahaya değil, fiyatıyla hayallere de sığmıyor.